Ustalarımız öğle molası verdiler. Piknik masasını erik ağacının altına aldılar. Orada şimdi annem etli ekmek yaptı onlara. Şimdi öğlen yemeklerini yiyorlar. Şu kısım bitti. Şimdi şu kısım, şu kısım ve şu kapının olduğu kısım yapılacak ama 2-3 gün sürermiş. Şimdi dinlendiler, bir mola verdiler. Benim evlatlarım da ustaları izliyorlar. <laughs> Çocuklarım. Siz büyüyünce usta olacak mısınız?
He, ikimiz de.
İkiniz de mi? Oo, süper. Harika. Bütün işlerimizi yapabilirsiniz o zaman. Bekleyelim biz o zaman. Biz kalan işleri yaptırmayalım. Siz yaparsınız büyüyünce. Hı?
Hı hı.
Olur mu? Şu oğluşu da bir yürürken yakalayabilsem. Yürüyor biliyor musunuz artık? Yani böyle koltuktan koltuğa, duvardan duvara gidiyor ama emeklemek daha kolay onun için. Şu da Allah'ım kuş pisliği ya. Şu yukarıya. Şurada. Şu tahtanın arasında bir yerde kuşlar yuva yapmış. Böyle bıldırcın gibi bir şeyler. Normal kuş şey de değiller. Güvercin falan değiller. Ya mahvediyorlar şurayı. Evlerini de bozamayız asla. Seviyoruz onların seslerini çok. Huzur veriyor. Ama işte pisliği de böyle çatıyı da mahvediyor.
Anne, Bunlar ne?
Efendim. Onlar kuş pisliği anneciğim. Kuşların şurada yuvaları var. Şurada.
Evet.
Şurada yuvaları var. Orada aşağıya kaka yapıyorlar.
Oha, kaç tane koku var?
Ay, şu balkonun manzarası da ayrı güzel.
Ne kadar koku var gördün mü?
Burada oturmak da ayrı bir güzel gerçekten. Hadi aşağıya inelim.
O nasıl bir koku anne? 100 tane.
Evet, kuş anneciğim, kuşların pisliği.
Bak işte evet kaka dolu çünkü orada sinek var.
Hı hı.
Kakalarda böyle sinekler olur.
<laughs> Evet doğru. Olur. Pis olduğu için.
Ben de bunlar da kartalların böyle yemek götürüyor ya böyle küçük küçük. Onların yemeği zannettim.
Ya yemek mi zannettin onları? O kuzum benim.
Evet çünkü biraz kaka olmaz. Bak beyazlar da var.
O kuşlarınki öyle anneciğim. Neyse daha fazla kaka muhabbetini <laughs> uzatmayalım. Hadi aşağı inelim.
Hadi
Aa gitti. Cimcikledin mi sen yine?
Yok cimciklemedi.
Tamam sinirlenmesin anneciğim.
Suda.
Sinirlenmesin. Hadi git salıncakta otur biraz. Talha git salıncakta otur biraz hadi.
Kirli orası.
Hayır kirli değil, şu salıncaktan bahsediyorum. Pişt. Şu salıncaktan bahsediyorum. Oturmayacağım mı?
Yerler kirli olmaz.
Aşağı. Hayır anneannen bugün sildi daha. Yeni sildi burayı.
Ama kirli gel.
E kirli olsa ben nasıl izin vereyim sizin yerde oturmanıza bebeğim?
Orası kirli değil, yerler kirli.
Değil aşkım, anneanne yeni yıkadı bu sabah balkonu.
Hadi karşında kalsın o zaman.
Kardeşin sevmedi sallanmayı orada.
Ha, ben de sevmiyorum.
İyi hadi inelim aşağıya o zaman. Yardım et ustalara.
Hı.
Gel bu duvara bakalım bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel oldu. Al.
Gel göster bana gel.
Gel.
Ay çok güzel oluyor. Burası, bu taraf bitmiş.
Ben evet bu taraf bitti. Şimdi
Artık diğer taraf değil mi?
Ben bak anne şu gel. Korktun mu?
Yok annem.
Ne oldu bu? Bak bir de masa getirdiler. Ama sinekli masaya getirdiler.
Evet burada yemek yedi ustalar.
Ağacı.
Ustalar burada yemek yediler. Duvar çok güzel olmuş.
Anne. Anne.
Efendim bir tanem.
Arkayı göstereyim mi?
Arka neresi anneciğim?
Şurası.
Orada ustalar çalışıyor şimdi, rahatsız etmeyelim. Bitince bakarız beraber. Aman dikkat et.
Düşman ki.
Çok güzel oldu ya.
Hı?
Değil mi? Her yer bitince daha da güzel olacak.
Benim yaptığım şey de güzel oldu. Olsun. Şimdi alttan böyle çamur olacak. Ne olacak biliyor musun? Çamuru koydum ya.
Ha.
Ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Böyle oraya bir elma atacağım. Elma ağacı böyle elma sulayacağım. Elma ağacı olacak orada da.
<laughs> Ha, toprağa elma atacaksın, sulayacaksın, elma ağacı mı çıkacak?
Evet. Çamur üstten çamur koyacağım.
<laughs> Yavrum benim.
Çamur koyacağım. Sonra su koyacağım. Çamurla büyüyecek. Sonra en büyük elma ağacı olacak.
İnşallah. Elma ağacımız var.
Ne olacak ya?
Bak şu elma ağacı.
Var ama başka bir ağaç olacak.
Üzüm ağacı olacak.
Üzüm ucu ucu. Ağzını burnunu yerim senin.
Ha, kardeşin uyudu mu?
Uyudu.
Uyudu mu? İyi o zaman hadi gel. Şimdi buz kumlu oyunu oynarken belki çekim yaparız.
Yapalım hadi.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Allah'ım ya Rabbim.
Üzümü yıkarım şöyle bir atlayalım.
Bir rahatlarsın. Çok güneşliydi. Dışarısı çok sıcak.
Çok sıcak.
Geç bakalım.
Çok sıcak. Çok sıcak. Dondurmayı yedim. Böyle kesi kesi yedim.
Afiyet olsun.
Böyle tut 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 tut.
Aferin sana.
Su gibi oldu su.
Şimdi yeni oyun almıştık. Şimdi onu oynayacağız Talha'yla. Aa bak bak. Direkt bana pas geldi mesela. Sende sıra.
Tamam. Beyaz.
Beyaz.
Bak düşüneceğim şimdi. İyisi.
Bu pengueni düşürmemeye çalışacağız değil mi?
Aha. Düşüren
Bana yine pas geldi.
Yine mi?
Evet.
Yok, gelmemiş.
Okun fazlalığı pasta.
Pasta mı? Pasta diyorsun yani.
Hı hı.
Ya. Bir şey çıkmadı.
İstediğini.
Yani istediğime vuracağım. Bunu bulsa 3 tane birden düşecek. Ben bunu vurmak istiyorum. Düşmedim. Neyse.
Çok eğlenceli bir oyunmuş. Bir tane bir tane vuracaksın.
Bak burada beyaz ve mavi var. Yani iki tane mi?
Hayır, beyaz ve mavi demek şey demek. Mesela hani şuraya gelince maviyi, buraya gelince de beyazı kırıyorsun ya. Burada da sen seçiyorsun istediğini. İkisinden bir tanesini.
He tamam ya.
Hı hı. Neyse şimdilik böyle olsun. Şükür mavi.
Son anda çok geliyordu he. Değil mi? Ver bakayım şimdi. Beyaz çıktı.
Beyaz.
Aa, şimdi al şunu. Cebim beyaz çıktı.
Hı hı.
Bitiyor. Değil mi?
Beyaz.
Beyaz. Benimkine çıksın seninki aynı anda.
Eyvah. Ay.
Bir şey olmaz anne.
Hadi kamerayı kapat, biz oynamaya devam edelim.
Tamam.
Kapat.
Kapat.
Böyle. Herkese günaydın. Bugün günlerden 17 Ağustos ve bahçenin duvar işi bir kısmı bitti. Şimdi size onu göstereceğim. Fotoğraf olarak çekemedim çünkü ustalar sabah erkenden başlamışlardı. Bugün ikinci gün. İlk gün şu köşe ve şurası bitti. Bugün de şu küçük alanı ve kapının olduğu duvarı bitiriyorlar. Çok güzel oldu. Önceki halinin fotoğrafını çekemedim dediğim gibi ama videodan, bu bahçe turunda videodan alıntı yapabilirsem eğer göstereceğim başlanmamış halinin de şöyle bir öncesi sonrası yapacağım. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi burayı ektiğimiz alandı ya burası. Burayı da annemle çim yapma kararı aldık herhalde.
Bu sene olur mu bilmiyorum. Yetişir mi orayı bilmiyorum ama bu duvarı da yaptıracağız. Bunların hepsi buradan kalkacak. Bu malzemelerin hepsi buradan kalkacak. Burası da yapılacak. Hatta yapabilirsek, yetişebilirsek yani yer zeminini de yaptırmaya karar verdik. Bakalım. Çok güzel oldu ya. Paşam. <laughs> Annem benim. Annem benim. Ustalar birazcık dinlenmeye gittiler. Çok sıcak. O kadar bir güneşin altında çalışıyorlar ki burası aşırı aşırı bahçenin en çok güneş alan, en dik güneşini alan kısım. O yüzden zaten buraya dikip ekiyorduk bir şeyler. Şimdi mola verdiler. Dün burada dinlendiler ama bugün dediler ki yani olmuyor. Şey yapamıyoruz. İşleri de ağır. Bir de şeyler bitmiş. Bu büyük taşlar bitmiş. Küçük taşlar kalmış. Taş takviyesi yapacaklar. Bugün bu duvarı anca bitirirler değil mi? Bu yan duvara geçemezler bugün.
Orayı bitirirler. Belki buraya buradan da başlayabilirler. Taş almaya gittiler.
Ya şuradan başlarlar ya yukarıdan. Yukarıdan belki başlarlar. Gölge ya.
Yukarıdan gele gele inerler aşağı.
Değil mi? Öyle yaparlar bence de.
Belki şu küçük duvarı bitirirler perde betonu bitirirler.
Ha, evet olabilir. Olabilir. Annem, annem, annem. Oğlum. <laughs> Sevgilim. Allah. Kapatıyorum. <laughs> Ustam ne yapıyorsun ustam? Ustamın çok işi var. Oralara dökme anneciğim. Taşlara dökme anneciğim.
Allah.
Belki dökülmemesi gerekiyordu. Şimdi onlar yeni yapıldı ya. Hı hı.
Anne şuraya bir gelsene. Şuraya bakar mısın?
Hı.
Ne kadar toprak döktüm.
Hı, evet oraya da dökme ama annem.
Heh.
Kullanabilirler mi sonra? Uyuyor evet. Kullanabilirler mi sonra oradan? Abiler kullanacak ya onu.
Neyi?
Kumları.
Ama tamam nereye dökeyim?
Daha yakın yani şuralara bir yere dök de. Bak bana. Şuralara falan dök de yani taşa dök de.
Dur.
Şöyle taşa, şöyle taşa.
Buraya mı?
Hı hı. Şöyle taşa dök de tekrar oradan kürekle alıp kullanabilsinler.
Allah. Ama çok komik.
O da orada suyla oynuyor. O da orada suyla oynuyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Orada Ben birazdan 10 dakika sonra gideceğim şimdi. Karşına orada şey yaparız.
Tamam, oynarsınız. Talha suyla az önce oynadı hortumla. O oynadı. Şimdi de Sinan'a şimdi şöyle onun küvetine su doldurduk ama buranın suyu demir gibi. Çok soğuk. O yüzden ben onu kettle'la kaynar suyla bir güzel ılıttım. Ondan sonra zaten güneş de tepede görüyorsunuz yani yaprak oynamıyor.
Zaten ben küvesi suyla oynamayı çok seviyorum, değil mi?
Yani yaprak gerçekten oynamıyor.
Oha!
İnanılmaz bir sıcak var. Çok sıcak. O su, güneş de onu bir güzel ısıtır. Geldiğimizde 15 gündür buradayız. 15 gündür ilk defa Sinan suyla oynuyor şu an burada. Çünkü korktuk yani hasta hasta olur diye, suları soğuk olduğu için. Havuza da girmedi. Havuza da onu sokmaya çalıştık ama girmedi sudan, çok korktu. Şimdi orada iki karış suda oynuyor. İki karış bile değil. Yarım karış. <laughs> Yarım karış suda oynuyor.
Anne çıktı.
Bir gideyim kardeşini de çekeyim paşa. Şimdi Allah'ım tipe bakın. Poposunda da şey, poposunda da havuz bezi. Havuz bezleri boşa gitmesin diye. <laughs> Havuza girmedi, ne yapalım? Bir paket havuz bozuk bezi boşuna gitti. Ces mi diyor?
Evet.
Ces mi diyorsun sen?
Diyor.
Parmak adam. Parmak adam.
Hadi bıcı bıcı yap. Hadi bıcı bıcı yap. Sinan hadi bıcı bıcı yap. Hadi bıcı bıcı yap. Hadi hadi hadi.
Hop.
Hadi yap. Hadi yap oğlum. <laughs> Boğulursun ha. <laughs> Boğulursun ha. Hadi gel bıcı bıcı yap.
Ay. Anne yaprak oynamıyor.
Çok aşırı sıcak. İstanbul nasıldır?
Of, Allah aşkına bak. Bak. Bu ne ağacıydı?
Hurma.
Hurma ağacı değil mi bu?
Hı.
Sanki şey evin içinde. Süs bitkisi sanki. Ay çok sıcak. Çok sıcak. Talha nasıl terlemiş.
Hadi bıcı bıcı yap, bıcı bıcı yap oğlum. Hadi. Heh, heh, ver. Ver. Hadi, hadi gel bıcı bıcı. Gel. Gel. Hadi gel.
Nereye gidiyorsun? Talha gel birazcık başını ıslatalım anneciğim. Gel. Çok sıcak. Uy.
Onun içinde atlet var mı?
Talha mı var?
Keşke atlet falan giyseydi.
Of ustam terledin, gel gel. Gel ustam gel. Kardeşin de gel diyor sana bak. Gel gel.
Gel elleri falan yıkayalım, kum olmasın gel.
He?
Ellerimizi yıkayalım ilk önce. Buradaki su kum olmasın.
Evet.
Çıkar terliklerini ayağından. İkisini çıkar. Oynayacak mısın tekrar kumda?
Yok.
Oynamayacağım. Tamam, giyelim.
Aşağıdaki ipimi alacağım.
Ellerini yıka, ellerini yıka. Başını aşağı eğ. Yüzünü de yıka elinden.
Tamamdır.
Elinden yüzünü yıka. Yıka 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 yıka. Ha. Oh. Tamam mı?
Tamam.
Gel saçının ıslahını alalım.
O şey tişörtünü çıkarsan atletinden dursa kızım bu çocuk.
Tamam çıkarsın.
Dışarı sıcak.
Dışarı çok sıcak evet.
Kardeşim gelmedi az önce bana.
Gel dedi.
Gelme dedi.
Gel dedi.
Kumlar gitti mi şimdi?
Gitmiştir de üstte kum yoktu ki ayaklarında vardı sadece. Bak suyu açtı. Tıpayı açıyor bu.
Oh be.
Böyle durmak daha iyi.
Aha. Üstün ıslahı yapışmaz üstüne içtiyse.
Geliyor.
Azıcık oynatayım onları.
Bütün altını üşütüp anne.
Tut aşkım. Allah.
Anne şimdi ben de sıra anne.
Gel. Tamam gel aşkım gel. Gel annesi gel. Gel. Atıyorum abisi. Hoppa.
Şimdi ben de sıra sana atsana. Anne ama bu hile oldu. Karşım atmıştı şimdi bir daha attı.
Tamam şimdi sende sıra bir tanem.
İki kere iki kere olsun.
Fark etmez. Hop. Yakaladım bu sefer hemen yakaladım.
Ben bir daha ben de sıra.
Hoppa.
Hadi. Hazır mısın?
Evet hazırım. Hop. Yine yakaladım ya. Hadi bakalım Sinoş. Ana nereye attım? Ana. <laughs> Nereye attım? Heyecana bak. Artık bir dondurma molası verelim gel.
He?
Dondurma molası.
Dondurma. Dondurma.
Önce bir öpücük ama önce bir öpücük bana. <laughs> Bana da bana da. Bana bana. Mua.
Sen de.
Hadi Sinoş. Hadi Sinoş gel.
Sen de gel.
Sen alamazsın. Dur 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 dur. Dur. Hadi bakalım. Dondurma molası.
Şimdi ben, ilk ben vereyim.
Yakala yakala.
Ha.
Aferin.
Kardeşin bekliyor.
Yok.
Yok mu dedi o?
Ah anne yemeyeceğim dedi yani. Yok dedi yani yemeyeceğim.
Ama açıyor ağzını bak.
Döktün daha özünü. Ya. Ya alsana. Bitti galiba. Çok üzgünüm. Bitiyor. Ne yapıyorum? Tükürdüm. Oh, mis gibi şöyle temizleyeyim. Neyse. Oh dedim değil mi? Doydu mu? Doydu. Tükürdü. Bak ne yaptın? Bak ne yaptın?
Anneciğim.
Ne yaptı gördün mü? Tükürdü. Bitti. Bitti. Ben şunu alsana. Masaya koysana şunu. Al bitirdim.
Afiyet olsun anneciğim.
Oh. Versene kaşığı ağzına sileyim. Bak yemek çalışıyor Allah. Al şunu.
<laughs> Talhacığım beni çok güzel izlemişsin kardeşini yedirirken. Aynı benim gibi yedirdin. Çok güzel bir abi olmuşsun sen, biliyor musun? Kalp mi? O ben de sana atayım dur.
Bir de şunu yapalım.
<laughs> Ay dur, yüzün gözükmemiş, gel bir daha yapalım.
Dur olmadı.
<laughs> Bizim selamlaşmamız Talha'yla. Değil mi anneciğim?
Şimdi sen de yapalım. Hadi. Ne?
Bir daha.
Tamam.
<laughs> Onu hep öğretirsin ona, sizin selamlaşmanız olur. Hadi gel kamerayı kapat.
Bir daha mı yiyeceğim?
Hadi gel kamerayı kapat. Kardeşin de uyku vakti zaten, onu uyutayım.
Ya ama uyutma. Uyutma lütfen. Sen bir şey mi çiğniyorsun ağzında?
Parmağını.
Hayır, parmağını yemeyeyim, dişini kaşınıyor.
Evet, dişleri kaşınıyor.
Ben benim bebekken dişim kaşınıyor mu?
Tabii ki kaşınıyordu bir tane.
Ama ben büyük bak
Hadi gel kamerayı kapat.
Kapatıyorum. Kapattım.